Selamünaleyküm sevgili takipçilerim, sevgili arkadaşlarım. Ee, biz bugün Özge kızımın havlusunda bir bahçe düzenlemesi yapacağız. Ee, şu ortadaki meyve ağaçlarını kenarlara alacağız. Ee, önceden duvarı yoktu. Öyle rastgele dikilmişti ağaçlar. Şimdi ise duvarını çektirdik. Ağaçların, meyvelerin bir arada olması gerekiyor. Orta yerlere dikilmişti. Şu gördüğünüz ağaçlar orta yerlerde. Onları alıp kenara koyacağız. Şöyle çukurlarını kazdırıyorum kepçeye. Arkadaşlar, sevgili takipçilerim, şöyle meyve ağaçları dikecek bura. Allah kısmet ederse büyüdüğü zaman meyvelerini yeriz. Sevgili arkadaşlar. Bu ağaçları kaldırdıktan sonra bir de buraya traktörle sürecek. Şu kiraz kalsın ya. Bayağı bu çiçek açmaya gelmiş. Kiraz kalsın. Durumlar böyle arkadaşlar. Şu ortadaki ağaçları işte zamanla plansız dikildiği için <clears throat> şimdi bahçenin ortasında kaldı. Bunları kenara alacağız. El gücüyle yapılması biraz mümkün değil. Onun için kepçeyi çağırdık. Kepçeyle alacak arkadaşlar. Allah inşallah tutar. İnşallah olur arkadaşlar. Şöyle belediyemizin kepçesi çalışıyor. Sağ olsun. Aradık. Geldi. Şu işaretlediğim yerleri, önceden ben işaretledim yerlerini, işaretlediğim yerleri kazıyor. Bu meyve ağaçlarını kenara alacak arkadaşlar. Bundan sonra ortalık boşaldı mı traktörle güzel bir sürdürdük. İşte kızım buraya sebzesini ekecek. Kenarlara bağ dikeceğiz. Yine yetmeyen yerlere meyve ağacı alıp dikeceğiz.
Burada bir çalışma yapacak arkadaşlar. Sevgili takipçilerim. Burada Recep'in babasının eski mandırası var. Bura benim damadımın evi, kızımın evi. Damadım kendisi yok burada. Yurt dışında. Ona da buradan selamlar olsun. Allah işini gücünü rast getirsin. Onu da gözlerinden öpüyorum. Sevgili arkadaşlarım. Durumlar böyle. İleride tekrar görüşürük. Şimdilik böyle olsun arkadaşlar. İleride görüşürüz. Selamünaleyküm. Sevgili arkadaşlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım cümlemize iyilik, sağlık versin. Hayırlı Ramazanlar versin. Sevgili arkadaşlarım. Davar geliyor, kapıyı bir örteyim. Arkadaşlar ben bu motorumun aküsü bitmiş. üç dört gündür uğraşıyorum, çalıştıramıyorum. Bir iki sefer motor takviyeyle çalıştırdık. Başka bir motorla takviye yaptık, çalıştırdık. E çalışıyor ama tekrar stop ediyor. Akü ölmüş. Yeni akü aldım geldim. Sıfır. Biraz da pahalıymış ama yapacak bir şey yok. Mecbur alacak. E bu motor benim elim ayağım. Bundan çarşıya pazara gidiyorum ben. Bağya bahçeye gidiyorum. Çarşı merkezi uzak buraya. Bir, bir buçuk kilometre. Yani elimizde lazım bir araç. Aracımız. E, kışın yatıyordu şeyde, depoda. Şurada odunluğumuz var orada. Altı aydır yatıyordu. E şimdi bahar geldi, lazım. E mecbur bine, binecek buna, işimizi görecek. Onun için aküyü mecbur kaldık aldık arkadaşlar. Şimdi akümüzü takalım. İnşallah beceririz takmasını.
Şöyle bir takalım bakalım. İnşallah e, kırmızı artı. Sevgili arkadaşlarım, sizler ne ördünüz, ne yaptınız? Bugün ben kızımın evinde çalıştım biraz. Dallarını kepçeyle dalları kenarlara aldık. Bahçe duvarı yoktu. Dallar salbur saçak dikilmişti oraya buraya. Onlara bir düzenleme yaptık. Kepçeyi götürdük. Kepçeyle bir düzenleme yaptık arkadaşlar. Bir iki saat orada çalıştım. İnşallah becereceğim ya. Beceririm canım. Benim elimden bir kaçanla uçan kurtulur. Motoru götürmedim akücüye. Aküyü söktüm götürdüm. <clears throat> Aküyü makineye taktı, bir ölçtü. Abi bu akü bitmiş dedi. Yenisini alacağım dedi. Dolmaz mı dedim, bir şarj marj olmaz mı dedim. Olmaz abi bitmiş dedi. Nasıl bitiyor bu şarj olurdu aslında dedim. Olmaz dedi. Biz de yenisini aldık. Evet şu anda taktım arkadaşlar. Arkadaşlar. İnşallah bir basmada çalışır, yüzümüzü kara çıkarmaz. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Haydi. Ha çalışacak. Vallahi çalışacak.
Tamam. Çalıştı arkadaşlar. Vallahi çalıştı. <laughs> Demek ki aküdenmiş. <laughs> iki yüz elli yiyince çalıştı. Aküyü iki yüz elli aldım arkadaşlar bu arada. iki yüz elli yiyince motor çalıştı. Vallahi çalıştı. <laughs> Demek ki aküdenmiş. üç dört gündür rezil oldum ya. Çarşıya gideceğim gidemiyorum. Ma- markete bakkala gideceğim gidemiyorum. Vatana millete hayırlı olsun. Tamam. Bu iş bitti. Arkadaşlar. Ya elimizde ayağımızda bir düzen arkadaşlar. Dedim ya evimiz uzak çarşıya. Mecbur lazım. Bir şey lazım oluyor, gidip alıyor bununla. Bizim çeşme var, çok güzel çeşmemiz var. İleriki videolarımda çekerim size onu. Oradan su dolar gelirim ben bununla. Çok güzel bir içme suyumuz var. Geliş mevkimizden getirdik. Çok güzel bir içme suyumuz var. Oradan su getirdik içeri. Gerçi ev şebeke sularımız değişti. Yeni hatlar değişti, sularımız komple. Artık bu çalışıyor. Bunun işi tamam. Bir daha deneyek mi? Çalışır herhalde Vercan. O kadar da çalışsın artık. Tamam. Tamam, bu iş tamam. Ne diyordum? Ha, şebeke sularımız değişti komple. Depomuz yenilendi. Ee, köydeki borular komple. Yani su şebekemiz komple değişti arkadaşlar. Yeni sularımız geldi. Depomuza arıtma kondu. İçme suyumuz iyi ama o daha iyi. Geliştim, getirdiğim su daha iyi. Ben bundan iki tane damacanayı koyarım önüne.
Gider doldurur gelirim. Güzel su, o da bize aşağı yukarı bir hafta falan gider. Kışın biraz sıkıntı çektik, getiremedik. Kışın da hazır su aldım. Hazır su içtik. E, kendi şebekemizden içtik. Ama o su bir başka. Biz ondan içiyoruz devamlı. Motorumuz tamam arkadaşlar. Yarın içme suyu dolmaya gittim. Oradan çekerim size. Hem çeşmemizi gösteririm, hem motorundan nasıl bir su getirdiğimi gösteririm size arkadaşlar. Şimdilik motor işimiz tamam. Sevgili arkadaşlarım, motorumuzu çalıştırdık. Kaç gündür perişandım ya. Ee, çarşıya falan gidecek oluyorum. Gidemiyorum. Uzak. Ama artık giderim. Gidebilirim. Ee, teraviye gidiyor. Gerçi teravimiz yakın, camimiz yakın da ee, çarşıya giderken lazım oluyor motorumuz. Şuralardan şöyle biraz size çekeyim dedim arkadaşlar. Burada koyunlar, kuzular var arkadaşlar. Size ondan göstereyim biraz. Bizim evin karşısında koyunlar var. Şöyle biraz koyunları çekeyim arkadaşlar size. Yavrularını emziriyorlar. Hepsinin yanında yavrular var. Şöyle köpekler var. Arkadaşlar bizim evin yanında bu şey. Bak annesini emiyor. Yavrular annesini emiyorlar. He. Benim torunlar yine parktalar herhalde. Benim torunlar yine parkta herhalde. Alıştılar. Yine gelmişler, beni çağırıyorlar. Bizim taz tazılar nerede bugün ya? Tazı görünmüyor. Kaç tane köpek var arkadaşlar. Bu köpekler koyunları kurttan koruyorlar.
Arazide arazide kurt oluyor ya. Kurttan koruyor bunlar. Şu keçileri de kavga ediyor galiba. Oynaşıyorlar mı, ne yapıyorlar? Keçi keçi. Keçi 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 keçi. Koş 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 koş. Lan buna kavga mı ediyor? Ne oluyor lan? Kavga yapıyorlar bunlar. Ta, tazı nerede lan? Tazıyı çekeceğim ben. Tazının yavrularını çekeceğim. Yavruları var bunlar. Uuu. Her tarafımızı köpek sardı. Tazı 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 tazı. Bu tazı arkadaşlar. Bu bizim mahallemizin tazısı. Çok güzel bir tazıdır bu. <laughs> Hani yavrularla görünmüyor. <laughs> Tazının yavruları görünmüyor arkadaşlar. Şurada mı ki? Buraya saklanmışlar mı? Burada. Yoklar ha, geliyor. Tit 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 tit. Tas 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 tas. Tazının küçük küçük yavruları var. Annesi geliyor tazının. Şey, yavruların annesi geliyor. Gel, gel bakalım, gel, gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel lan, gel lan, gel lan. Lan gel lan, gel lan, gel lan. Gel. Kuru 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 kuru. Gel. Tat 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 tat. Şunlara bak, şunlara bak, şunlara. Maşallah, maşallah. Maşallah, maşallah. Maşallah. Kut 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 kut. Kut kut kut. Bir de jandarma arabamız geldi. Muhtarımızı götürüyor. <laughs> Tüt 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 tüt. Tüt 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 tüt. Tas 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 tas. Şunlara bak, şunlara. Bu. Küçücük küçücük tazılar. Yavrulamışlar bak hele. Huu. Şu da bizim Rahmi Bey. Bu da bizim Rahmi Bey. Şu da tazı yavruların annesi. Kut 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 kut. Koyunlar yavrularından beraber gezmeye gidiyorlar akşam gezintisine.
Hii. Kıt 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 kıt. Şunlara bak, şunlara, şunlara, şunlara. Şunlara bak, şuna bak, şuna bir bak, şuna. Oo. Kara kız, kara kız, kara kız. Kut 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 kut. Au. Au. Huu. Kut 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 kut. Hii. Bunlar kavga ediyor galiba. Aa! Huu. Nazmiye kuzuları seçtiniz miydi? Bir sürü kuzu gitti. Bu da bizim Ali. Ali mi Ramazan mı lan? Ramazan mısın? Duran arkadaşın oğlu bu da. Koyunları akşam akşam otlatmaya götürüyor. Evet. Tazılarımızı çektik, köpeklerimizi çektik. YouTube'da izle bunları. İzliyor musun sen? He? Abone ne oldun mu? He. Ara sıra izle. Ben çekerim buraları. Bu kurt. Bunlar da benim torunların acıyı. Kaç köpek kaç yoldan?
Dede.
He. Aleykümselam. Nereye gidiyorsunuz? Hadi.
Hadi iyi akşamlar.
Bay bay edin.
İyi akşamlar.
Hadi bay bay edin bakayım. İyi akşamlar.
Dedemin kanalına abone olun.
Tamam. Gel şurada söyle, öyle olmaz.
Like atmayı unutmayın.
Şurada söyle gel.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar dedemin kanalına.
Ha tamam, sağ ol. Haydi. Haydi iyi akşamlar.
Destek olun.
Tamam. Koyunlar koyunları boşalttılar. Ağıldan e, yemek verecekler onlara. Yem verecekler. Yemlerini, sularını vermek için ağılı boşalttılar. Biraz burada bekleyecek bunlar. Yemleri verilecek. Sonra yemeklerini geri yiyecekler. Hı. Sevgili arkadaşlar, durumlar böyle.
Durumlar böyle arkadaşlar. Bugün de size güzel bir video çektim ha. Yani bak arkadaşlar. Çoban, çobanlar yemlerini veriyor. Yemlerini verince tekrar geri tıkacaklar ağıla. Burası ağıl. Koyun ağılı. Burada bizim komşular çobancılık yapıyorlar. Kendilerinin de var biraz koyunu. Biraz da komşuların var. Onlarla beraber bu evde olanlar kendilerinin de. Bunlar çoban, komşularınkinde gidiyorlar. Şu andaki size gösterdiğim kendilerinin. Sevgili arkadaşlarım. Hasan! Hasan ne arıyorsun? Gel seni YouTube'a çekeyim. Selam sal. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Kime bay bay diyor?
Bilmem.
Sana.
Kim izlerse ona. Siz de izliyor musunuz?
He?
He?
Çok komik yapıyor.
Es. Bak şurada da Ali'miz var. Gedikten açtı Ali'min atı. Bu da Zülfiye. Zülfiye misin sen?
Hı hı.
Bak bilmişsin. İyi. <clears throat> Bugün hava biraz iyi. Çocuklar sokağa çıktı. Dün kimse çıkamıyordu sokağa arkadaşlar. Dün fırtına vardı. Fırtınadan çıkamıyorlardı. Bugün biraz duruldu hava. Evet. Sevgili arkadaşlarım. Tazılarla buluştuk. Köpeklerle buluştuk. Koyunlarla, kuzularla. Böyle bir gezdik geldik arkadaşlar. Motorumuzu çalıştırdık. Akümüzü yeniledik. Bugünümüz de böyle oldu. Sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili arkadaşlarım. Bugünlük de videomuz böyle olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Efo dayınızın kanalına abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, esen kalın. Efo dayınızın kanalında kalın. İyi günler.